Yeah. Ah. Direkt başlar başlamaz. Öldüm. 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 Yes be. Yes, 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 yes. Hey, Ümit'le gene buluştum. Yanımda. Tak. Bir sıkıntı oldu onda. Devam ediyoruz. Ben soru istemiyorum oğlum ya. Allah. Kardeşim ben ölüyordum. Bak. Hi. Hi. Ümit go. Acaba Ümit nerede? Hep beraber. Evet. Evet. Ümit'i de geçtim artık. Şurada Ümit. Evet geldi. Yarışmacımız Yaşar mükemmel bir. Ya aga ya. İtme. Kafama atlayıp itiyorsun.
Çok iyi atlayışlar yarışmacımız Yaşar'dan. Yaşar burada riskli bir şey yapmak istedi. Yaşar! Yaşar! Ay. Ay basket olduk ya. Anam. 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 Yes bebeğim. Yay! Sonunda, sonunda, sonunda Mert. Mert. Ahtapot musun? Örümcek misin? Nesin sen? Oy. Keşke zıplamasaydım. Bas. Bas Eymo. Bas Eymo. Nerede? Ümit nerede kaldı lan? Aa, Ümit nerede? Ümit çok geride kalmış ama. Ümit buradan tek yapacağın şey yani. Evet, yarışmacımız Yaşar. Çok iyi geliyor. Son yerde eleniyor. Bu sefer gelecek gibi. Bu sefer iddialı. Hadi lan gel artık. Yes. Orada bir montaj yaptım ben. Montajı kes. Of. Ding, zing, zing da. Ümit, Allah'ını seviyorsan şuradan nasıl geçemiyorsun? Ben senin için bir yapayım oraya. Kardeşim. Ümit gitti gidiyor. Ümit gidiyor. Lan Ümit, ben seni bekledim. Oh oh oh. Aa, tamam. Ümit de buradaymış. Gidiyoruz. Gittiğin yere. Nasıl yapacağız bunu abi ya? Yenilmekten. Yani her zaman gibi ilk geçen ben oluyorum. Bir saat Ümit'i bekleyeceğiz. Evet. Yeah.
Allah. Ümit. Aa! Gelemiyorum ki burada da. Bu sefer uzun sürmedi. Ana. Oğlum ben oradan nasıl düştüm ya? Gene düştüm oradan. Neyse. Yaptıklarımı unutun. Yaptıklarımı unutun. Ha, çok zor, çok zor. Hard. Hard zorlukta oynuyorum. Bence ben kötü oynuyorum da. Evet. Ümit oyunda yok abi. Oyunda yok.